Karanlık gecede bir yıldız kaydı. O yıldız kalplere bir sır fısıldıyordu. Bir çocuk eski bir sandığın içinde saklı bir harita bulduğunda bilgelik yolculuğu başlamıştı. Bu sadece bir hikaye değil, bir keşifti. Ramazan'ın sırrını arayan bir yolculuktu. Ramazan sadece aç kalmak mıydı? Yoksa sabır, paylaşma ve dua ile ışığı kalbine taşımak mı? Şimdi zamanın ötesine uzanan bu masalı dinlemeye hazır mısın? Melina, Ramazan'ın ilk gecesi büyükannesinin evinde eski bir sandık buldu. Sandığın kapağında altın harflerle sabreden hikmete ulaşır yazıyordu. Merakla kapağını açtığında içinden parlayan bir yıldız sembolüyle mühürlenmiş bir parşömen çıktı. Üzerinde eski yazıyla şu cümle yazılıydı. Bu Ramazan, gerçek sabrı ve ibadetin sırrını keşfetmek için yola çık. Eğer doğru yolu bulursan gökyüzünden sana bir hediye verilecek. Büyükannesi Melina'nın elindeki parşömeni görünce gülümsedi. Ramazan sadece oruç tutmak değildir. O, kalbi temizlemek, sabretmek ve Allah'a yakınlaşmak için bir fırsattır, dedi ve ekledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ramazan ayında insanlara merhameti, paylaşmayı ve sabrı öğretmiştir. O en zor zamanlarında bile orucunu bozmaz, fakirlere yardım eder ve bolca dua ederdi. Gizemli harita ve ilk işaret Melina, büyükannesinin sözlerinden cesaret alarak sandığın içine daha dikkatli baktı. Altında eski bir harita vardı. Haritada yıldız sembolleriyle işaretlenmiş üç yer görünüyordu. İkram Vadisi, Sabır Dağı ve Dua Pınarı. Melina bu üç yere giderek Ramazan'ın sırrını çözmeye karar verdi. Yolculuğunun ilk durağı yeşilliklerle çevrili bir köydü. Köyde açlıktan bitkin düşmüş bir çocuk iftar saatinin gelmesini bekliyordu. Yanında ise büyük bir sofrada yemek yiyen insanlar vardı ama çocuğu görmezden geliyorlardı. Melina hemen çantasındaki ekmeği çıkarıp çocuğa verdi. O an bir ışık parladı ve havada şu hadis belirdi. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Buhari, Edeb yirmi yedi. Melina bu sözün anlamını düşündü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de her zaman fakirlere yardım ettiğini, sofralarını onlarla paylaştığını hatırladı. Bir gün kendisinin aç olduğu bir vakitte bile elindeki hurmayı daha aç birine verdiği anlatılırdı. Ramazan'ın sadece kendini aç bırakmak değil, başkalarını da düşünmek olduğunu anladı. Haritasındaki ilk yıldız işaretinin parladığını fark etti. Şimdi sırada Sabır Dağı vardı. Sabır Dağı, nefsi kontrol etmek.
Melina, dağa tırmanırken güneş çok sıcaktı. Ağzı kurumuş, susuzluktan bitkin düşmüştü. Tam pes etmek üzereyken bir yaşlı adam ona su dolu bir tas uzattı. "Bunu iç, seni ferahlatır," dedi. Melina suyu almak için uzandı ama birden durdu. Ramazan'da oruçlu olduğunu hatırladı. Kendine hakim olup suyu reddetti. O anda gökyüzünde bir başka ışık belirdi ve şu hadis yankılandı. Oruç sabrın yarısıdır. İbn Mace, Sıyam kırk dört. Melina Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de açlığa ve susuzluğa sabrettiğini, Uhud Savaşı'nda bile orucunu bozmadığını hatırladı. Sabır ve oruç insanı nefsine hakim olmaya alıştırıyordu. Haritasındaki ikinci yıldız işareti de parlamıştı. Son durağı Dua Pınarı'ydı. Dua Pınarı, kalbinle konuş. Melina pınarın başına geldiğinde orada bir çocuk oturuyordu. Çocuk ellerini gökyüzüne açarak dua ediyordu. "Allah'ım bana doğru yolu göster," diye fısıldadı. Melina çocuğun duasından etkilenerek dizlerinin üstüne çöktü ve içten bir dua etti. Allah'ım bu Ramazan ayında kalbimi temizle, bana doğruyu göster, bana sabrı ve sevgiyi öğret. O anda pınarın suyu altın gibi parladı ve şu hadis havada belirdi. Dua, ibadetin özüdür. Tirmizi, Deavat bir. Melina Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de Ramazan ayının her anını dua ile geçirdiğini düşündü. Sahurda, iftarda, teravih namazında hep ellerini açıp Allah'a yakarırdı. Dualarının en içten olanları Ramazan ayında olurdu. Melina gözlerini açtığında haritasındaki üçüncü yıldızın da parladığını gördü. Tam o anda gökyüzünden parlak bir yıldız kayarak önüne düştü. Yıldız bir ışık topuna dönüşerek şu cümleleri fısıldadı. Ramazan'ın sırrı, paylaşmak, sabretmek ve dua etmektir. Bunları yapan gökyüzünün ışığını kalbine taşır. Melina yıldızın ışığını kalbinde hissetti ve büyükannesinin yanına dönmek için yola koyuldu. Eve vardığında büyükannesi onu sevgiyle karşıladı ve "Sen artık Ramazan'ın gerçek anlamını öğrendin. Kalbindeki bu ışık seni daima aydınlatacak," dedi. O günden sonra Melina Ramazan'ı sadece bir oruç ayı olarak değil, gizemli ve manevi bir yolculuk olarak görmeye başladı. Her yıl yeni şeyler öğrenmeye ve Ramazan'ın ışığını etrafına yaymaya devam etti. O gece gözlerimi kapattım ve düşündüm. Belki bir gün ben de başkalarına Ramazan'ın sırrını anlatırım. Belki bir gün küçük bir çocuk benim gibi bir yıldız görecek ve o yıldız ona sabrı, paylaşmayı ve duayı öğretecek. Gecenin karanlığında bir yıldız doğdu. Bu yıldız sabrı, paylaşmayı ve duayı fısıldadı. Ramazan sadece oruç değil, kalplerin aydınlandığı bir zaman.
Melina geri döndü. Ama bu kez Ramazan'ın sırları yeni bir bilmecede saklı. Gecenin karanlığında bir fısıltı duyuldu. Beni çözebilir misin? Ben ne susarım, ne konuşurum. Ama doğru bakarsan sana her şeyi anlatırım. Melina'nın yeni yolculuğunda Ramazan'ın bir başka sırrı onu bekliyor. Hazır mısın? Bu bölüm sadece yorumlarda gizli. Bilmecenin cevabını yorumlara yaz.